Raşit bana adını söyledi. Ona abinizi vurmasını söyleyen kişinin adını söyledi efendim.
Neymiş adı, söyle bana, neymiş?
A- A- Arif'ti, evet Arif.
Sameen hadi kızım eve dön. Sen gelmezsen Faraz'la Hareem...
Hadi.
Faraz?
Sen biliyordun. Bunu ilk günden beri biliyordun. O Arif abimi öldürecekti ve sen bana bunu söylemedin. Neden?
Ne?
Doğruyu söyle. Abim Arif'le sana ne yaptı? Söyle!
Benim gördüğüm şeyi sen nasıl göremiyorsun?
Seni Asfand İlyas cinayetiyle ilgili tutukluyorum.
Ne? Bu, bu da ne demek oluyor? Faraz, hepsi yalancı. Arif yalancı Faraz.
Hareem, Arif'in adını söyleyen olmadı.
Bırakın beni.
Lütfen.
Bırakın,
Bırakın onu, onun suçu yok.
Kader İsterse final bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.